Herkese Amatör Hobici kanalımdan merhaba arkadaşlar. Tarih 20 Ocak 2024. Arılarıma bakmaya geldim arkadaşlar. Sıcaklık bugün yaklaşık 15-16 derece. Şu anda arılar giriş çıkış yapmıyor. 2 haftadır arılarıma da bakmaya gelememiştim arkadaşlar. Akıbetlerinde merak etmiyor değilim. Şimdi arı kovanımı açıp son durumunu kontrol edeceğim arkadaşlar. Ne halde olduklarını şu andan kestiremiyorum. Arım yaklaşık 2,5-3 çıtalık bir arıydı. En son kekini verip fondan şekerini verip kapatmıştım arkadaşlar. Geçen haftada havalar soğuk gittiği için açamamıştım. Şimdi arımı açıp salkımda mı değil mi, durumu akıbetine kısaca bakıp fazla da arıları hırpalamadan, üzmeden kapatacağım arkadaşlar. Arımın üst kapağını kaldırdım. Şimdi sizlerle beraber ben de ilk defa bakacağım arkadaşlar. Evet, arı şu anda burada fondon şekerden yemeye devam ediyor. Bulabildiği boşluklardan. Yani arıda bir faaliyet var arkadaşlar. Görüldüğü gibi evet. Arımız şu anda aktif bir şekilde var. Fazla ürkütmeden kapatalım arkadaşlar. Yani arı fazla dağılmasın istiyorum. Körük yapmamıştım. Bir körük yakıp ondan sonra tekrar arıma bir bakacağım. Arıya şimdi biraz körük vererek biraz sakinleşmelerini sağladım arkadaşlar. Bir bakacağım şimdi genel olarak durumları nasıl. Buradan fondon şekeri yemeye devam ediyorlar. Fondon şekerini kenardan açık olan yerden yemeye devam ediyorlar. Arının genel nüfusu durumuna göre iyi sayılır. Bayağı arı ara boşluklarda gözüküyor ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Arı salkıma girmemiş. Arı şu andaki sıcaklıklara göre salkımda değil, dağınık bir şekilde duruyor. Yani bu da sıcaklığın normal mevsim normallerinde gitmemesinden kaynaklanan bir durum arkadaşlar. Ve arı bu şekilde Kendini şu anda koruma altına almamış. Genel itibariyle arının nüfus yoğunluğu gördüğünüz gibi her çıtanın arasından çıkacak kadar var. Arılar tekrar üste doğru çıktığı için biraz duman vereceğim. Duman vermek istemedim ama yani arı çok çabuk, hava sıcaklığı yüksek olduğu için hemen bir dağılma, dışarıya çıkma eğilimi gösterdi. Saldırma eğilimi gösterdi. Onun için hem kendimi korumak adına hem de arıların dağılmasını engellemek adına duman sıktım arkadaşlar. Aslında şu ortadan bir tane de çıta çekip baksam iyi olur ama şu andaki nüfus yoğunluğuna göre arının anası şu anda faaliyetlerine devam ediyor gibi gözüküyor. Herhangi bir sorun olmadığı belli oluyor az çok. Şöyle kenardan da en dış çıtaya da baktığımız zaman şu kenardan bal stoğunun da şu an için yeterli olduğunu gösteriyor. Zaten üzerinde kırtlama şekerleri de var. Şu kısımda fondon şekerleri de var. Oradan besin takviyesi alsınlar, gelişimlerine devam etsinler diye. Hava sıcaklığı da güzel olduğu için şöyle bol bol çekeyim. Önümüzdeki 2 hafta arılarımız hava biraz soğuk olacağı için arılarımızı kontrole gelmeme durumumuz var arkadaşlar. Arılar tekrar dağılmaya başladı. Biraz daha hafiften şöyle körük yapıyorum. Yani bu dumanı niye veriyorsun, gerek yok diyen arkadaşlar da olacaktır muhakkak ama arıların dağılmaması adına bunu yapıyorum arkadaşlar. Evet. Arılarımın durumu güzel. Şu anda yakın çekimden size durumlarını şöyle bir göstereyim istedim. Genel olarak nüfusu, durumu iyi. Onun için fazla bir hırpalamak istemiyorum. Annesine yavru atım yapmış mı atmamış mı diye bakmak da istemiyorum. Genel kontrollerim şu anda bitirmiş durumdayım. Kovanımı kapatacağım. Çünkü stoğumuz var. Stoğumuz var. Arının nüfusu güzel. Kendini bu kıştan çıkaracak inşallah. Öyle gözüküyor. Şu anda şerbet beslemesi yapmayacağım. Sadece fondon şekeri var. O biterse tekrar bir fondon şekeri koyarım üzerine. Şubat bittikten sonra, Şubat'ın sonundan itibaren ise havanın durumuna göre şerbet besleyerek arının nüfusunu çoğaltmasını sağlamaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Arımı tekrar kapatıp onları rahat bırakıyorum. Sevindim. Sevindirici bir olay benim için. Arılarım hala güzel bir şekilde kendilerini korumayı bilmişler ve hayatlarına devam ediyorlar arkadaşlar. Herkese tekrardan güzel hobiler diliyorum.